Gerçekmiş.
Hem de nasıl?
Bir gelsene.
Filmdeki
Filmdeki yer olduğunu yeni mi anladın? Of.
burada bir şey yazıyor. AnimABSA'ya abone ol.
Of bu bir şaka ya.
Biri gelmiş buraya bizim izlediğimiz kanala.
Şaka şaka. Şaka bu. AnimABSA'ya abone ol demiş.
Yani.
Of. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Orada kağıt mı var?
Nerede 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 neydi?
Boş bir kağıt.
Kağıt.
Of.
Üstünde ne yazıyor sana bir bak.
Aklıma bir şey geldi.
Ha?
Hiçbir şey ya. Hiçbir şey yazmıyor ama görünmez kalem olabilir.
Ben bilmiyorum.
Bekle dur. Işığı kapatmalıyız.
Burada bir şey yazıyor.
Yazıyor. Uf, İngilizcem yok ya.
Doritos West. Bence biz Liftopya'ya gidi- giderken bir İngilizceye de şey yapalım. Sökelim.
Of, çoktan geç kalmışızdır.
Uçağa, uçağa.
Bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika. Hemen telefonumdan bakıyorum.
Of, hemen uçakla gidelim.
Hayır hayır hayır. Olamaz. Saat saate çok yaklaşmış.
Çabuk.
Hemen arabayı al.
Of, araba yok. Uçakla gitmeliyiz.
Araba burada.
He? Buldum. Tamam tamam tamam. Çabuk çabuk çabuk.
Vallahi benzin şey hortumunu da kopar, kopardık da. Neyse.
Neyse mi? Bize şu an dava açabilirler. Of.
Ya boş ver, zaten Burak yolunda kalmayacağız zaten.
Az önce değişik bir yazı gördüm ve anlayamadan hemen gidiyoruz. Of.
Ya zamanımız yok kardeşim, zamanımız yok.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba şu e, senin bulduğun X X-Ray'in oradaki X-Ray'in oradaki şey var ya.
Dur dur, bavulum orada kaldı, dur.
Hani giz, gizli yer gibi olan şey sen bulmuştun.
Ee,
Hatırlıyor musun?
evet.
Onun devamı olabilir mi acaba?
Yok artık daha neler.
Bence
Işıklar niye kapalı, dur.
olabilir.
Vay canına.
Ne oldu?
Harika bir uçak.
Of.
Hayatımda hiç buranın uçağına binmemiştim.
Otomatik pilotla. Of, pilot nerede ya?
Evet.
Neyse hadi gel. Uyuyalım. Acayip uykum var.
Nerede uyuyacağız? Ha, sen şuraya geç ben de.
Kol. Of, of, çok çok hareketli. Neyse hadi uyuyalım. Of sonunda ya.
Sonunda vallahi sonunda.
Sonunda aceleyle giyindik bir de var ya. Araba da yok.
Evet evet çok iyi oldu.
Çok çirkin gözüküyorum ya. Yol boyunca da kulaklık
Boşver ya. Yanınıza boya aldığınız iyi oldu.
Yol boyunca da kulaklık taktım, hala takıyorum. Burası bayağı sıcak.
Evet evet.
Of, şöyle gidelim. Ya. Of. O kadar uykum var ki.
Ama benden de o kadar. Burası. Ha, polis system. Burası giderken. Tamam.
Kiralık araba.
Kafe.
Aa, buldum. Var bir tane. Kiralık araba var. Yanında yanında para var mı?
Evet evet. Yanımda para. Bir bakayım. Ama zaten biz telefondan sipariş etmemiş miydik ya?
Ha tamam. Aa doğru ya. Of unuttum. Gece işte dalgınlığı kiralık. Girsen.
Güzel araba sipariş etmiştim ha.
Ay.
Sen şimdi beni okula doğru götürür müsün? Harita olacak o şeyde.
Ee, bir bakayım.
Al çekmecede.
Ee, bir nerede ki? Ben de bile bulamıyorum şu an. Hiç göremiyorum ki. Ha buldum buldum. Orada. Orada olacak. Orada olacak. Burada. Burada.
Dur dur tamam gelmişiz gelmişiz.
Burada tamam.
Oh!
Of, dikkat et. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol.
Okulu.
Sahibe de şey yapacağız. Bunun sahibine. Dava yiyeceğiz. Tamam. Burası. Of.
Nereden giriliyor ya bu?
Of, çok geç kaldık ya.
Aha şuradan gel.
Çok geç kaldık.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Şurada konser alanında şekilli şukulu şeyler var.
Of, tam da bugüne tuttu herhalde ya. Ee, geç mi kaldık?
Hiçbir şey yok.
Bir dakika bir üst kata çıkıp sorayım.
Hiç kimse yok ki.
Niye kimse yok ya? Hadi yazın girdik de temizlikçi falan da mı olmaz? Allah Allah.
Oh. Başvuru bitti.
Ya of.
Of bu nasıl araba geçişidir ya. Of, çok kötü araba sesi geliyor. Of boş boşuna geldik ya. Of. Bari okulu gezelim.
Belki burada devam <laughs> ederiz bilmiyorum.
Of neyse bari şehri gezelim. Ne yapalım artık? Of, şöyle biraz gidelim.
O otobüs.
Gece dolmuş ya.
Otobüs. Bir ev tutmak lazım bize.
Doğru. Ama da tutasım yok ya. Tutasım yok. Paramız yok zaten. Arabada uyuma, uyuyalım bence.
Araba tehlikeli olur.
Bence arabada olalım. Daha iyi. Tamam. Ah, rahat değil ama neyse hadi e, biraz şey yere git. E, öyle yapalım artık.
Şuradan bir ev tutsaydık ne olurdu yani?
Aa, çok pahalı. Hemen iki dakikada ev yapamay ev yapamayız. Yani işte ev tutamayız biliyorum. Aldın sen işte. Bak süresi olur.
Bence biz şuraya bir köşeye.
Evet tamam. Aynen öyle.
Tamam mı?
Tamam tamam. Ben arkaya geçeyim. Sen
Tamam ben burada uyurum.
hadi. İyi uykular.
Sana da.
Of.
Bu ne ya? Uyuyamadım.
Ya hiç rahat değilim.
Oğlum ben de ya. Dedim sana işte bir ev tutsaydık güzel güzel uyurduk ya.
Brookhaven'a gidelim.
Orası o, havaalanı saatlere baksana sen de.
Üç buçuk daha zamanımız var bence. Haritaya bir bakayım. Ah, sen bir buradan çık. Ay. Oh. Oh.
Rüyamda ben bir şey gördüm.
Ne gördün?
Rüyamda zombiye dönüşüyordum. Hani rüyaların bazıları bir şeyin göstergesi olur ya hani. Ya ben de zombi olursam.
Öyle bir şey olamaz bence. Vallahi gece gece abi de hakkını helal etsin ya. Gece gece böyle çarptım ama. Uykulu uykulu.
Oh. Ne güzel uyuyacaktım şimdi ya.
Boş ver, evimize gideriz. Oradan uyuruz.
Sen hala neredesin? Ah!
Burada Sera var.
Sera! Çabuk!
Ne?
Yes!
Hadi iyisin ha.
Yes! Yes!
Vallahi hadi iyisin. Kaptım sarıcılığı.
Yes! Çok güzel.
Pilav falan çıksa o da çok iyi olacak da.
Buradaki görevimizi tamamladık.
Of, harika bir şey.
Buradaki görevimizi tamamladık. Sabah da oldu.
Artık.
Çok güzel. Şimdi senin şimdi senin işini halletmeye geldi.
O. Yani o biraz zor ama.
Neyse hadi gel. Brookhaven'a gidelim. Araştırma yapıp gene e, bir şeyler buluruz.
O futbol sahası. O futbolcu da olmadığını biliyor. Ama tabii ki de ben yani
Neredesin?
Brookhaven'ın geçmişini öğrenmek için bilim insanı olacağım.
Neredesin?
Futbol sahasının oradayım.
Futbol sahasında ne yapıyorsun sen? Of hadi.
Ya iki dakika baktık ya.
Hadi.
Arkadaşlarla çift kale maçı özlemişim. Ama arkadaşlar yok işte, sorun oldu. Neyse gittiğim anda bir bizim çocuklara haber vereyim de. Şöyle çift kale maç on on bir halı saha.
Sinirlerim bozuldu.
Niye ya? Gayet normal işte, sen uyu uyuduğun zaman haberleşiyoruz da seni kandırmamak için ben gidiyorum.
Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Gel gel.
Tamam hadi gidelim. Ama havaalanına. Akvaryumdayız. Bir dakika. Sen neredesin?
Niye arabadan atlıyorsun zırt pırt?
Sinirim bozuluyor.
Benim de bozuluyor.
Az önce seracılığı kaptım hemen. Of.
Evet kaptın, mutlu olman lazım ama senin sinirlerin bozuluyor. Neden?
Neden? Çünkü senin yüzünden.
Alakası bile yok.
O kesin öyledir var ya, kesin öyledir. Tamam yaklaştın. Heh, geldin. Sonunda.
Yaklaştın geldin. Önündeyken yaklaştın demem bir garip oldu.
Şu an çok sinirim bozuldu. Vallahi gıcığım, gıcığımı kaptın vallahi. Şu an çok pis gıcığımı kaptın. Şuradan geçeceğim. Vallahi hiç acayip şu an uykum var zaten. Gecenin üç buçuğunda uyanıp, hatta üçünde uyandık da. Üç buçuğunda uyanıp.
Neyse boş ver ya.
Şeye bakın. Çok uykum geldi.
Benim de öyle yap.
Of. Bir dakika.
Efendim.
Kartım yok. Buldum. Tamam. Kartımı buldum. Gel bakalım şöyle.
Onun çok hareketsiz duruyor. Ayaklarıma çarpıp duruyor ikide bir.
Açıldı. Tamam. Brookhaven'a gideriz şimdi.
Uçak kalk.
Hayır!
Niye? Niye?
Şansımı. Belki burada bir kapı vardır, bir şey vardır, yok mu? Of. Of.
Aa, açın şu kapıları. <laughs> Niye? Dur bir dahaki saatlere bakacağım.
Ya.
Ne oldu?
Bir dakika, bir dakika. Bildirim geldi telefonuma.
Dört saat sonra bir uçuş daha var.
Tamam. Hı, bu neymiş? Alo efendim. Hı, tamam. Bekle hemen bakayım. Ne olmuş acaba? İnanamıyorum.
Ne oluyor?
Hastanenin üst katında bir ölüm bulunmuş.